Sevgili dostlar, herkese yeni bir günden merhabalar. Maalesef kötü bir güne uyandık arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi. Bununla birlikte birkaç şeyleri inceleyip sizlere kısa da olsa bir video hazırlamak istedim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu savaş durumları vesaire bizim gibi daha önce söylediğimiz gibi riskli piyasalar adı altında geçen Bitcoin'i evet elbette ki yoruyor. Yani bunun bir kaçarı yok, bunun bir analizi yok maalesef. Dolayısıyla burada savaşın süreci ve gidişatını takip etmek önemli bir şey. İşin temel kısmı birazcık buraya dayanıyor. Yani bakalım, bir de biliyorsunuz önümüzdeki ay bir F E D toplantısı olacak. Bitcoin'in F E D toplantısını nerede karşıladığı çok önemli. Ama bu kadar bu düşüşten sonra, yani önümüzdeki günlerde de işte otuz beş kırk bin dolarlar civarında fiyatlanacağını baz alarak bunu söylüyorum. Bu şekilde fiyatlanmalar devam ettiği sürece F E D'deki olumsuz kararlar da bizi aşırı aşırı diplere götürmeyecektir. Çünkü fiyatlanmış olacaktır arkadaşlar birçok şey. Elbette ki bir düşüş yaratır. Elbette ki bir geç, geri çekilme yaratır. İşte bu geri çekilmeyi de en rahat atlatabilmek için arkadaşlar Bitcoin'in ve genel manada altcoin'lerin e, bu F E D toplantısı ya da F E D kararını diyelim artık hangi seviyede karşıladıkları çok önemli. Ama tabii ki yine nereden baksanız on beş yirmi günlük bir süreç var. Onu ileriki günlerde durumlara göre yine videolar ve canlı yayınlar eşliğinde değerlendiririz arkadaşlar. İşin temel kısmına biraz değindik. İsterseniz şimdi bir de teknik kısmına bakalım olayın. Şimdi arkadaşlar Bitcoin grafiğini açtığımız zaman biz uzun bir süredir biliyorsunuz ki bulutun altında fiyatlanıyoruz. Hatta şuralarda bir bulut denemesi oldu ve tekrardan satışını yedi arkadaşlar. Şimdi burada biz neye dikkat edeceğiz sevgili dostlar? İlk önce ben bu grafikten çok, çünkü bu grafik biraz daha aldatmacı bir grafik oluyor. Ben genellikle Bitcoin'in opsiyonel yani vadeli işlemler grafiğine bu tarz şeylerde dikkat etmeyi seviyorum. Şimdi burada da <clears throat> burada da baktığımız zaman arkadaşlar bizim hatırlıyorsanız yayınlarda vesaire konuştuğumuz bir nokta vardı. Bu noktada yaklaşık olarak arkadaşlar yirmi altı bin dolarla yirmi beş bin <clears throat> yirmi dört bin dört yüz arasında yer alıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık rahatsızım da. Şimdi bizim arkadaşlar burada bir gap boşluğumuz var. Yani gap boşluklarını biliyorsunuz ki piyasa fiyatlanma doldurmak ister genel manada. Bu şu demek değil, kimse yanlış anlamasın. İlla buraya kadar bir geri çekilme olacak değil. Şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Bir geri çekilme devam edecekse şayet e, bunun minimal e, noktası buralar olmalı. Yani otuzun altına inmemeli. yirmi dokuz dokuz yüzler otuz civarının altına inmemeli. Hatta otuz bir otuz iki K'da diyebilirsiniz buna. Bu ilerleme sürecinin maksimal noktası ise, yani maksimum dip seviyemiz ise arkadaşlar bizim yaklaşık olarak yaklaşık olarak söylüyorum çünkü altına iğne gelebilir stopları almak için vesaire. Ee, bu seviye olmalı arkadaşlar. Bu seviyede yirmi dört bin beş yüz kırk beşler, yirmi dört bin beş yüz düz hesap diyelim. Yani yirmi dört bin beş yüz seviyesine kadar biz bir sarkmayı, hemen hemen bu seviyelere kadar bir sarkmayı normal olarak kabul edebiliriz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar buradaki gap boşluğudur. Bakın size daha önce de örneklendirdiğim gibi tekrardan örneklendirmek istiyorum. Hatırlıyorsanız biz arkadaşlar buradan yukarı doğru bir hareket başlattık. Bu hareketle birlikte şurada minimal bir gap boşluğu oluştu gördüğünüz gibi. Ve yaklaşık olarak günler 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 haftalar sonra geldik arkadaşlar. iki bin yirmi iki tarihinde biz bu gap boşluğunu doldurduk. Dolayısıyla fiyatın buradan veya grafiğin buradan haftalarca uzaklaştığını öngörüyor olabilirsiniz. Ama burada da görüyorsunuz ki arkadaşlar o kadar uzaklaşmış bir grafik geliyor ta burada dolduruyor. Yani doldurma ihtimali var. Dolayısıyla arkadaşlar işlemlerinizi bence bunlara göre yapmalısınız. Özellikle Bitcoin e, kısmında söylüyorum. Ama ben e, buradaki gap boşluğuna kadar bir inişte, yani yirmi dört bin yirmi beş bin dolarlardaki bir inişle birlikte eğer böyle bir iniş gerçekleşirse buraların e, çok ciddi bir alım yeri olduğunu düşünüyorum. İlla yirmi dört bin beş yüzler değil arkadaşlar. Bakın tepe noktası da yirmi altı binler bunun. Yani biz ne dedik? otuz binin altına inmeyeceğiz. otuz binin altına inersek yirmi dört yirmi altı bin dolar civarlarında, civarlarında diyorum. Buralar müthiş bir alıcı kaynıyordur arkadaşlar. Dolayısıyla buralardan bence alınacak tepki bizi yukarılara taşıma ihtimali vardır. Evet, şimdi birçoğunuz özellikle kriptolarda yeniyseniz ya piyasa batıyor sen ne anlatıyorsun tarzında konuşmalar e, ya da düşünceler geçiriyor olabilir ama arkadaşlar zaten alışlar hiçbir zaman tepeden yapılmamalıdır. Her zaman dip noktalar keşfedilmeli ve bu dip noktalar gelince de kafasına vurulmalıdır. Aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar, bakın hatırlıyorsanız, yani bu piyasadaysanız ee, o zamanlar şuralarda da herkes buraları konuşuyordu. Herkes buraları konuşurken piyasa ters yaptı ve yukarı doğru yönlendi. Ama Bu seviyelerde çok fazla panik vardı ve çoğu yeni yatırımcı, özellikle piyasaya yeni girmiş, yeni girmişten kastım işte üç beş aylık falan e, girenler buralarda alış yapamadı, korktu arkadaşlar. Dolayısıyla geldi şuralarda falan atladı. E ne oldu sonra? Hadi yükseldi yükseldi, tak çaktılar kafasına. Bu iş böyle arkadaşlar. Dolayısıyla alım yerlerinizi iyi belirleyin. Alım şartlarınızı iyi belirleyin. Ee, ve dediğim seviyelere Bitcoin'de dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu seviyeler gerçekten çok fena alış bölgesi olabilecek yerler. Bir de şuna da değinelim. Bakın arkadaşlar, e, her hareketinde dikkat ediyorsanız Bitcoin her hareket yaptığında tekrardan yukarı yönlü bir hareket geliyor. Yani biz şöyle bir e, hareket görebiliriz Bitcoin'de. Tekrardan şöyle bir yetmiş seksen bin dolarlara, sonra şöyle bir tekrardan işte yüz bin dolarlara. Ya bu döngü böyle uzun bir süre, uzun bir süreden kastım birkaç yıl boyunca böyle böyle devam edebilir. Ama bunun için de takip ettiğimiz belirli noktalar var. Birincisi otuz otuz bir bin doların altına inmemesi. İkincisi son kale olarak bahsettiğimiz e, hemen hemen şu noktaların altına inmemesi lazım arkadaşlar. Buraların altı gözüktüğü zaman farklı şeyler konuşulmaya başlayacaktır piyasada. Dolayısıyla bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. En büyük analiz edeceğimiz şey buydu. Şimdi bundan sonra e, dolar endeksine ben geçmek istiyorum sevgili dostlar. Dolar endeksinde de bakın bizim takip ettiğimiz daha önceden bir ikili dip hedefimiz vardı. Hatta buraya yazmıştık. Bu ikili dip hedefimiz yaklaşık olarak bizim doksan yedilerdi. Şu anda da tekrardan bakın dipten gelen bir yükseliş, hatta günlüğü açalım daha iyi gözüksün. Dipten gelen bu ikili tepe, ikili dip yükselişiyle birlikte biz birkaç fake hareketle, yani kırıldı mı kırılacak mı, kırıldı mı kırılacak mı diyerek tekrardan bu trendin içine kendimizi attık. Sevgili dostlar, burada yine söylüyorum, takip edilmesi gereken nokta yine doksan yedilerdir. doksan yedilerin üstünde bir e, kapanış e, bizi biraz daha yukarı taşıyabilir arkadaşlar. Son kale olarak da doksan yedi yetmişler e, söylenebilir. Daha sonrası çünkü bayağı yükseliş seviyeleri. E, eğer yüzler falan gözükürse e, Bitcoin ve genel piyasalar adına iyi olmaz arkadaşlar. E, dolayısıyla bu da yakından takip edilmeli sevgili dostlar. Buradan U S D T dominansa da bakalım. Bu da çünkü nasıl söyleyeyim? Bu da bizim birazcık işte e, doların doların dolar endeksi varsa bu da U S D T'nin endeksi, Bitcoin dominans gibi bir şey. Burada da arkadaşlar dikkat ediyorsanız bizim dipten gelen takip ettiğimiz bir trend vardı. Hatırlıyorsanız şuralarda kırıldı, birazcık kriptolar rahatlamıştı. Sonraki gelen hareketlerle birlikte tekrardan yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. Yani bulut noktasından destek aldığını görüyoruz. Daha sonrasında sevgili dostlar e, trende bindi. Yani yükseliş trendine tekrardan oturdu ve şu anda da Yaklaşık olarak beş civarına, yani beş nokta yirmi civarına şu daha önce gördüğü yere bir iğne atmış. Buraları rahatlatmış. dört nokta seksen sekiz destek noktasıdır arkadaşlar. Muhtemeldir ki daha sonrasında direnç noktası, en büyük direnç noktası da beş nokta elli sekizdir. beş nokta elli sekiz seviyesi ciddi önem taşıyor arkadaşlar. Bu seviyelerin üstüne bir oturuş U S D T'de yükselme hareketleri ve gerçekten patlama hareketlerine sebep olabilir. Bunları da yakından takip edin arkadaşlar. Şimdi Ethereum'u vesaire çok değerlendirmeye gerek duymuyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki, hatta son olarak Bitcoin dominansa bakalım. Daha sonrasında kapatalım. Nedeni de belli arkadaşlar. Çünkü Bitcoin dominansı yine bir trend halinde. Yani yine yükselişleri gösteriyor. Şimdi Ethereum grafiğine baktığınız zaman yine Bitcoin'in grafiğinin hemen hemen aynısını görürsünüz. Onun da sebebi e, dominansın yükselişiyle birlikte Bitcoin'in yaptığı hareketlerdir arkadaşlar. Şimdi burada da sevgili dostlar bizim takip ettiğimiz, öncelikle şunu anlatalım. Yükseliş bir trendi vardı. Daha sonra bu trendi retest dedik. Oh ne güzel dedik, düşüş yaşıyoruz dedik. Hani geldi şurada bir retest yaptı gibisinden. Daha sonrasında burada bir sıkışma geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu trend aşağı doğru devam etmedi. E, sonrasında bu sıkışma patladı arkadaşlar. Şimdiki hedef noktalarından bir tanesi kırk üç nokta yetmişlerdir sevgili dostlar. Bu seviyeleri yakından takip edin. Bu seviye gelince, yani bu seviye yakın zamanda gelirse kırk üç nokta yetmiş üzeri yine biz yükseliş trendine başlamış oluruz arkadaşlar. Dolayısıyla o saatten sonra da takip edeceğimiz noktalardan bir tanesi en büyük nokta kırk yedi nokta seksenlerdir. Tabii ki ara takip edilmesi gereken nokta kırk dört nokta seksen dokuzlar vesaire de var. Bunda da bulut kırılımı geldi. Destek noktaları artık kırk iki nokta yetmişlerdir sevgili dostlar. Bilginiz olsun. E, genel manada arkadaşlar takip etmeniz gereken noktalar bunlar kriptolar adına. Onun dışında sevgili dostlar özellikle özellikle Bitcoin'de anlattıklarıma e, isterseniz tam manasıyla e, kavrayabilmek için tekrardan izleyin. Çünkü en büyük önemi orası taşıyor sevgili dostlar. Bilginiz olsun. E, bu konuşmada, bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir diyerek uyarımızı yapalım. Açıklamalar kısmında ücretsiz Telegram kanalımız mevcut arkadaşlar. Ee, orada daha aktifiz. Oraya da katılabilirsiniz sevgili dostlar. Kriptolarda eğitim almak istiyorsanız da yine UDEMY platformu ve Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O da açıklamalar kısmında mevcuttur. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Hepinize bol kazançlar maalesef şu anlık dileyemiyorum. İyi psikolojiler diyorum arkadaşlar. Bay bay.